Benim başıma bir olay geldi. Benim başıma gelen olayın sebebi gelen olayın sebebi Sedat Peker. O azmettirdi. Benim hem eski eşimi hem de başıma olay getirten insanı tanıyor. İkisini birlikte karakolda koruyor, kolluyor. Yaptıkları pisliğin üstünü karakolda hep beraber polislerle polislerle beraber kapattılar. Şikayette bulunuyorum. Adam elini kolunu sallaya sallaya hiçbir şey olmamış gibi geziyor. Bana yaptıkları pisliğin üstünü kapattılar. Ondan sonra hiçbir şey olmamış gibi hayatına devam ediyorlar. Şikayet ediyorum. <coughs> Bütün kapılar yüzüme kapanıyor. Ben bu videonun yetkilileri, yetkililerin görmesi için çekiyorum. Lütfen herkesin görmesi için bana yardım edin. Benim oğluma, başıma bir olay getirdiler. Bu olayın üstünü de karakolda, savcılıkta kapattılar. Ben bu videonun yetkilileri görmesini istiyorum. Bana yardım edin.